Önümüzdeki yılın ikinci yarısında faaliyete başlayacak olan yeni fabrikamız yüksek seviye teknolojiyle donatılacak ve ileri teknolojisiyle güçlü altyapı sunuyorum.
Sayın Mustafa Varank'ın konuşmasını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Çok kıymetli Bursalı hemşerilerimiz, sevgili Nestle ailesi, Türkiye'de faaliyetlerini sürdüren Nestle, Bursa'da ülkemizin ilk medikal beslenme fabrikasının temellerini atıyor. Bu tesis Nestle'nin iki bin on bir yılından bu yana ülkemize yaptığı en büyük yatırım olacak. iki yüz elli milyon liralık yeni yatırımla kurulacak bu fabrika doğrudan ve dolaylı dört yüz kişiye istihdam sağlayacak. Firmanın Çin'de buna benzer bir fabrikası bulunuyor. Çin'den sonra ilk defa böyle bir fabrikayı ülkemizin taşıdığı potansiyeli de dikkate alarak Bursa'da kurmuş oluyorlar. En ileri otomasyon teknikleri ve en yeni teknolojilerin kullanılacağı bu fabrika Ağustos iki bin yirmi birde inşallah üretime başlayacak. Üretime geçildiğinde medikal beslenme ürünleri ithalatımızın yüzde altmış üçü artık Türkiye'den karşılanabilir hale gelecek. Yani aslında bu yatırımla medikal beslenme alanında büyük bir yerleşme hamlesi de uygulamaya geçmiş oluyor. Ben bu manada şirkete çok teşekkür ediyorum. Maalesef kanser, cerrahi müdahale ve nörolojik hastalık gibi sebeplerden ötürü bazı vatandaşlarımız doğal yoldan beslenmede zorluklar yaşayabiliyor. Bu hastaların sağlıklı beslenmeleri için gereken medikal ürünler işte bu fabrika sayesinde artık Bursa'mızda üretilmeye başlayacak. Ben Nestle'ye ülkemize güvenip bu kritik yatırımı kazandırdıkları için tekrar teşekkür ediyorum. Bu fabrikanın hem Nestle'ye hem de ülkemize büyük kazançlar getireceğine de yürekten inanıyorum. Tabii sizlerden şöyle bir beklentimiz de var. Nestle gıda ve içecek alanında dünyanın en büyük Ar-Ge ağlarından bir tanesine sahip. Her sene bir nokta yedi milyar doların üzerinde Ar-Ge yatırımı yapan küresel bir markadan bahsediyoruz.
Buradan hareketle Nestle'nin Türkiye'deki Ar-Ge ekibini daha da genişletip Bursa'ya bir Ar-Ge merkezi kurmasını istiyoruz. Böylece hem sunduğumuz teşviklerden daha iyi faydalanıp hem de yetişmiş insan gücümüzün Nestle markasını daha yukarılara taşımasına fırsat verebilirsiniz. Bunu da genel merkezinizde konuşacağınıza inanıyorum. Biz bu zorlu dönemi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde proaktif bir anlayışla yönetiyoruz. Farklı destek programlarıyla milyonlarca vatandaşımıza yaklaşık kırk milyar lira nakdi destek verdik. Kamu bankalarımız kredi musluklarını açtı. Ben son bir haftada Erzurum, İstanbul, Malatya ve Denizli'de bizzat sahadaydım. Sanayicilerimizle bir araya geldim. Onların üretim tesislerini gezdim. Herkes işini büyütmek istiyor. İşte bugün de Bursa'dayız. Köklü bir global marka Türkiye'ye güvenini gösteriyor. Ülkemizdeki beşinci fabrikasının temellerini atıyor. Tabii bu aslında tartışmalı bir konuymuş gibi gündeme getirilebiliyor muhalefet tarafından. Nestle Türkiye'de yüz on dört senedir var. Burada fabrikası var. İşte yeni bir yatırım yapmış oluyor. Bazen bunu muhalefete anlatmakta güçlük çekebiliyoruz ama gelsinler bu fabrikanın temellerini görsünler. İnşallah Ağustos ayında da gelsinler. Burada üretilen ürünleri bizzat görsünler. yüz on dört senedir Türkiye'de bulunan bir marka nasıl yeni yatırım yaparmış, burada bizzat kendileri şahit, e, olabilirler. Yine ülkemizdeki diğer yabancı firmalara bakıyorsunuz. Hepsi gayet verimli ve karlı çalıştıklarını, lojistik imkanlardan gayet memnun olduklarını ifade ediyor. Hiçbirinin, e, ciddi bir bu manada şikayeti yok. Şu an yatırım kararlarını hepsi tekrardan gözden geçiriyorlar. Küresel üretimde ağırlık merkezi uzak doğudan uzaklaşarak daha geniş coğrafyalara, coğrafyalara yayılmaya başlıyor. Yeni merkezler ortaya çıkacak, güç dengeleri elbette değişecek. Türkiye çok güçlü bir bölgesel üretim ve inovasyon merkezi olabilir. İnanın bunun önünde hiçbir engel bulunmuyor. Güçlü sanayi altyapımız, iyi yetişmiş insan gücümüz ve mükemmele yakın işleyen tedarik zincirleri ağımızda ülkemize yatırım yapan hiç kimseyi bu, bu yolda, e, yarı yolda bırakmadık. Bundan sonra da bırakmaya niyetimiz yok. Pandemide Türk sanayisi kendini ispatlamış oldu. Acil durumlara müdahale kapasitesiyle gücünü gösterdi. Zor zamanlarda nasıl inovatif çözümler üretebileceğini bu dönemde kanıtladı. Biz de bakanlık olarak Aktif, öngörülebilir ve şeffaf bir ekonomi diplomasisi yürütüyoruz. Sektörlerle istişare etmeden asla bir karar almıyoruz. Fikirden ürüne, üründen pazara girişimcinin, yatırımcının her zaman yanındayız. Uyguladığımız politikalarda yerli ya da yabancı ayrımı da yapmıyoruz. Önümüzdeki aylarda küresel değer zincirlerinden daha fazla pay almak ve dış yatırımları daha güçlü bir şekilde ülküm, ülkemize çekmek için de önemli atılımlarımız olacak. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ile birlikte ülkemize doğrudan yabancı yatırım stratejisini hazırlıyoruz. Yeni dönemin ruhunu yakalayıp sonuç ve etki odaklı bir stratejiyle inşallah çok hızlı bir şekilde yol almak istiyoruz.
Sayın Bakanım. Hadi hadi.
Türkiye'de tamamı yurt dışından ithal edilen bir ürünü artık ülkemizde yüz on dört yıllık ülkemizde faaliyet gösteren Nestle gibi büyük bir markanın destekleriyle üretmeye başlayacağız. Söylediğimiz gibi bizim için yerli yabancı ayrımı yok. Ülkemizde yatırım yapan herkesin başımızın üstünde yeri var. Böyle önemli bir tesisin, e, temellerini atıyoruz. İnşallah önümüzdeki Ağustos ayında da ilk ürünleri hep beraber buradan, e, alırız diyorum. Şimdi hep beraber butona basıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Evet.